Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Fatih ile birlikte arkadaşlar. Ee, bugün tek blok oynuyoruz arkadaşlar. Hoş geldin Fatih.
Hoş bulduk Enes.
Ne yapıyorsun Fatih?
Ağaç ev yapıyorum.
<laughs> Onu görüyorum. Hmm, peki söyleyeceğim bir şey var mı?
Kanala like ve abone olmayı unutmayın. Uzatmadan videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, laf uzatmadan videoya geçiyoruz. Arkadaşlar video dışında en son arkadaşlar hatırlarsanız on altı on altılık ben şöyle bir kare yapmıştım hatırlarsanız. Ondan sonra şuraya da bir tarla yapıp bırakmıştım. Ondan sonra arkadaşlar ben bunun etrafını çitle sardım. Ondan sonra şuradaki eşyaların az bir şey aldım. Kalanı Fatih'in oldu. Ondan sonra da e, bayağı hayvan çıktı. Fatih'in alanı daha tam gelişmediği için ben hayvanları hep kendi tarafıma aldım. Fatih de yavaş yavaş gelişti. Hayvanları bölüştüreceğim tabii ki. E, ondan sonracıma bir saniye bir saniye çok önemli bir şey var şu an. Şu ineği almam lazım. Bir tek o kaldı. üç inek öldü arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şurada bir e, trafik oluştu. Bunun sebebi arkadaşlar bu bölümde şey yapacağım. Şu tarafa hayvanat bahçesi yapacağım. Çünkü arkadaşlar hayvanlar normalde burada takılıyordu, geziyordu. Burada ağaçlar büyüyordu. Ağaçlar büyü-, büyürken burada hayvanlar sıkışıp ölüyordu arkadaşlar. Ben de ağaç, ektiğim tohumları kırdım. Hayvanat bahçesi yapacağım öbür tarafa. Hayvanat bahçesi yaptıktan sonra ağaç ekmeye devam edeceğim. Aksolot falan çıktı arkadaşlar. Aksolot'un hatta ben birini vereyim. Kaç? Üç tane var. Birini vereyim Fatih'e. Sonra çoğaltınca vermeye devam ederim. Al Fatih. Verdim.
Hı, Allah razı olsun.
Eyvallah.
Kısalar.
Rahat abicim. Şimdi arkadaşlar e, videomuza geçelim. Şöyle malzeme arıyorum arkadaşlar. Ladin kütüğümüz bayağı var ama olmaz. Neyse ben en iyisi şunları koyayım. Bayağı ağacımız var. Hem biraz alan açmış oluruz. Bir dahaki bölümümüzde de eğer oynayabilirsek arkadaşlar şey yaparız. Ee, ev mev yaparız. Birazcık daha iyi gelişiriz yani. Bir sabah olsun da ben orayı hallederim arkadaşlar. Şu an hiç yapamam oraya. Evet arkadaşlar bu tek blokta yapmamızı istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Canımı fulledim ben.
Ha. Şimdi şöyle iki karelik böyle trafik arabayla e, tekneyle geçecekler. İki. Birleşik mi yapayım ayrı mı? Birleşik mi ayrı mı? Ayrı yapayım bence. Aynen ada gibi dursun. Daha güzel olur. Bir, şöyle burası köprü. Şöyle bir, iki, üç, dört. Dörtlük güzel. Şimdi oradan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Bence on beş yeterli. Fazla bile ama ben şurayı eşit yapayım. Yani çift de koyacağız ya. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdi ben bunu bir çevireyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı. Güzel. Böyle çevreleyelim. Tamam, ben buranın içini doldururken siz de hızlandırılmış bir şekilde izlersiniz arkadaşlar. Fatih sana bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Edit aşırı zor ha.
He?
Aşırı zor. Ben denedim. Aşırı zor. Hiçbir şey yapamadım. Bak önceki bölümü var ya. Bir şeyler yapmayı denedim. Hiçbir şey yapamadım. Ya editleyeceğim diye çıktım ya. Denedim bir şeyler olmadı. Olmaz. Teknoloji. Teknoloji. Teknoloji.
Sen ne yapıyorsun?
Odun kasıyor. Odun kasıyor aynen.
Ya odunu oradan kasacağını eksene.
Ektim. Büyüyor mu?
Allah Allah. Etrafına su koy.
Hmm.
Yani ne bileyim bir şey yap. Kemikten kemik tozu yapıp büyüt. Saçma sapan ekmişsin oraya.
Ben toprak biriktiriyorum şu an. Toprak lazım bana. Kimin? Ee, oğlum biz zaten çıkacağız şimdi. Ay.
Şu an hızlandırılmış halini izliyorlar ama bilmiyorum yapabilecek miyim. <laughs>
Hmm.
İnsan insan. Ne oluyor Fatih?
Dündürürüm. Enes elime bakmak ister misin?
Evet.
Bak.
Aferin aferin tamam aferin.
Al sana hediye etmek istiyorum bunu.
Anam.
Al.
Lan lan lan. Mob doğmuş. Ben vuramıyorum. Ah tamam. Acil ışık lazım buraya. Acil, çok acil ışık lazım.
Al hediyem olsun.
Ya bu kes ya. Vuracağım ağzının ortasına.
Al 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 ya. Ben bu kadar yardım ediyordum ha. Enes.
İstemiyorum. Sen, sen buldun, senin olacak.
Yaşlı gardiyan yumurtası da var. O neymiş?
Onu verebilirsin. Tabi istiyorsan.
Al.
bir, iki, üç, dört, beş.
<clears throat>
iki, üç, dört, beş. Şu, yapay zekadan yardım alacağım diyeceğim. Hocam bakar mısınız? Ya bir şey soracaktım da. Ha, bu edit nasıl yapılıyor hocam?
Hmm, çok güzel gidiyor maşallah. Neyse. Ben şimdi çatı katına bir yapayım.
bir, iki, üç.
Bloğumuz yok. O ses ne lan?
Akrepek geldi.
Tamam.
Tamam, toprağımız bitti hocam. Aa hayır, toprak var mı sende fazladan?
Yok. Benim hiç toprağım yok.
Allah'ım yarabbim ya. Az bir şey, iki tanecik varmış. Onu da ben vermiştim zaten, aldım. Geri vereceğim, geri vereceğim. Yeşillenmesi lazım.
Aa,
Yeşil toprak lazım ya. Var mı sende?
bir şey toprak mı? Var, sandıkta vardı ama patladı ya.
Yapma be. O zaman yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar şu an en, en son gördüğünüz gibi hızlandırılmış bir şekilde izlediniz. Yaptım. Ee, arkadaşlar şu ağacı kırayım ben ya. Çok şey vermeydi. Arkadaşlar şimdi o koyduğum toprakların yeşillenmesi için oraya e, ben bir düzenek kuracağım. Topraklarla ilerleteceğim filan bir şeyler yapacağım. Ama ondan önce biraz kasılmam gerekiyor. Yani kasılmak dediğim yani biraz blok kırmam gerekiyor. Oradan toprak çıkması için. Şunu da kırayım bari ya. Şu ağaç yapraklar bir gitsin artık. Bu nedir emmi oğlu? Bu tavuk farmı yapacağım. Ya tavuk farmı dediğim de hani böyle tavukları koyacağım bir yere. Böyle bayağı çiftleş, çiftleştireceğim. Böyle farm oraya bir şey yapacağım. Bayağı güzel bir sistem kuracağım ben oraya. Biraz bana bayağı bir toprak lazım ya. Bu ne?
Bu ses ne lan?
Bu muhtemelen bir tane ormanlar var ya, böyle kocaman ağaçlar var. O, o şey. O biyom. Bu arada video kaç? Video on, on dakika mı? on dakika olmuş. Ya on dakika olmadı aslında. Ben videoyu kısaltacağım için. Evet arkadaşlar, siz buraları hızlandırılmış izleyeceksiniz. Bu adam kafayı yemiş. Lan! Lan Fatih!
O gördü oğlum cadı.
Lan, lan canım yok.
Süt iç süt süt.
Abo. Ha, süt iç. Başka peynir zeytin yiyeyim. Bal. Lan yarım kalbim kaldı. Ne biçim iş lan bu? <laughs> Maşallah maşallah. Harbi diyorum yarım kalbim var. Bir saniye bir saniye. Bir saniye hoca. Şöyle arkadaşlar bütün eşyalarımı koyayım şuraya.
Medan Okuyaku, Tumu.
Hayır ya.
Oyun Menishu, Ayarlar.
Metin okuyucuyu açtım ya.
Oksik Mek Isen Fair Imlasini Vaya Taptis, Oldun.
Yeniden can.
Oinamaya Hazr, Oyun Menishu. Oksik Mek Isen Fair Imlasini Vaya Taptisunu, Ayarlar, Tasu, Ayarlar.
Sonra metin okuyucu hangisi ya?
Oksik Mek Isen Fair Imlasini Vaya Taptisunu Kulan.
Ses yok mu? Ses, müzik ve ses.
Music B E S E S C Snicklery.
Metin okuyucu.
Oksik Mek Isen Fair Imlasini Vaya Taptisunu Kulan.
Lan yanlışlıkla açtım ve
Ekran O G C one half. Cecilan List Sater six eighths. Ayarlar.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Controller.
Metin okuyucu açtım.
Ayarlar. Controller, Sobit Ayarlar. Oksik Mek Isen Fair Imlasini Vaya Taptisunu, Medan, Me, Medan, Medan Okuyaku, Kapali.
Metin okuyucu. Metin okuyor oku. Kapakı. Konuşmayı da bilmiyor. Bir de arkadaşlar ben video dışı şey de yaparım. Oraları keseceğim. Aa, kurbağa çıktı.
Kurbağa mı?
Vallahi kurbağa çıktı ama. Hah. Benim oyunun bug'a giriyor hoca. Elmas çıktı. Güzel. Hocam, hocam şaka. Öf. Vallahi bıktık ya. Bıktık. Arkaya böyle arkaya bir tane müzik koyacağım.
Çimen çıktı mı için?
Böyle hızlandırılmış.
Çimen çıktı mı? Çimen.
Çimen. Yosun bloğu çıktı. Çimen de çıktı. İki tane iki tane toprak çıktı.
Yapayım blok.
Anam maşallah.
Toprak.
Maşallah. Anam bu ne?
Kedileri öldür, onlar tavukları öldürüyor.
Yok lan.
Ha burada da kedi var burada da. Aha vurdum.
Fatih şu an bir şey bir işte.
Nasıl evime evim mi benim?
Oha oha.
Bir creeper yok. Creeper da çıkmaz.
Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi hızlandırılmış bir şekilde izlediniz. Orada ufak bir aksaklıklar yaşandı. E, ama olabilir. Olabilir öyle şeyler. Oğlum bak sana diyorum sana. Mahmud'um. Buraya gelir misin? Arkamdaki şey ne? Geber git ya. Allah Allah. Evet. Şu yumurtaları atalım. Belki şey çıkar, çıkmadı. Şimdi ne yapacaktım ben? Ne yapacaktım? Ha. Şu çimeni ama yapma be. Şimdi şurayla bağlayacağım da. Hocam bunlar hep çıkıyor maşallah. Neyse şuradan daha yapacak bir şey yok. Koyamıyoruz da. Tamam, bu burayla bağlandı hocam. Bizim bu elemanlar inşallah atlamaz buradan. Atlamaz, zıplamaz. Bir şey yapmazsınız değil mi oğlum? Aferin size. Hemen şöyle eşyaları bırakalım. Şöyle bırak. Şimdi. Şimdi ne yapacağız? Bakalım. Zamanları bir şey yapalım.
Can. Bak bak. Şunu kırayım mı?
Bizim şu elemanları karşıya park edelim bence. Aynen. Gel.
on iki yirmi altı. Ne bakıyorsun lan?
Hemen şöyle gel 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 hop.
Neyse,
Gel gel hop. Gel abi gel abi gel al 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 al. Hop.
Gel sen de gel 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 gel. Selam selam. Oğlum tekneyle araba sürüyormuş gibi harbiden iyi sardı ha tekne bak. Bizim eski o sunucudaki traktör gibi.
Pat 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 pat.
Hı.
Sen ne yapacaksın? Ha,
Oo, oo.
ne yapacaktın? Sonra
İneği getirdik, onu getirdik, bunu getirdik. Gel oğlum, oğlum pardon, pardon yavrum. Bak. Heh. Kaçma, kaçma. Tamam sakin, bin şuna. Eşek sıpaları. Eşek. Bak.
bravo boss. Bravo boss.
Bir tane koyunumuz vefat etti. Allah rahmet eylesin. Evet. Abicim nasıl yapacağız biz bunu? Yapacak bir şey yok artık. Bayağı hızlıymış bu arada. Geri geri giderken anladım. Neyse bunu da şöyle sağa yanaştırayım. Tamam güzel abi, açıldı burası biraz. Üstte kesin bir odun kaldı, ben ne diyorum. üç saattir. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir daha böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala like ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.